Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle yeni bir Fall Guys videosuyla karşınızdayım. Bugün çok şerefsizlik yapacağım. Ee, milleti çekeceğim, çektireceğim. Bak çek şunu, çekem. Aa çektim de kendim de çekildim. Şuradan hızlıca git abi, çekebileceğim. Aa çektim. Aga ne oluyor aga? Aa <laughs> geride kaldı. <laughs> Enayi. Atı çekebilir miyim? Çekemedim. Ananası çekemedim. Şuradan geçerim, güzel. Şu, şunu da çekelim. Çekeceğim onu. Çektim. Evet, arkaya geçti. Şunu da çektim. Evet, üçünü de arkama aldım. Çok iyi. Şuradan şöyle gidelim. Çekilir misin? Abi önüme geçti. Ben bu bunu geçeceğim. Bak bak hareketlere bak. Nasıl benim önüme geliyor? Hop şöyle geçtik, güzel. Hızlı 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 hızlı. Ah kafam. Çekil abi, çık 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 çık. Tut abi şu herifi. Aha tuttum. Ha, kafalarına çarptı enayiler. Güzel. Bakalım. Her geçen geçti. Diğer part başlasın, geliyorum. Gençler geldim. Şimdi burada bir taktik var. Şu en son üçlüde kısa olan e, her zaman kırılan kapıdır. O en soldaki kırılan kapıydı. Şimdi göreceksiniz zaten. Direkt ona gideceğim eğer en önde gidersem. otuz kişilik alan kaldı. Şunu kırar mıyım? Bunu kırarım. Ya hak. Aha kırdım. Güzel. Aa vurmayın. Vurmayın. Ne oluyor lan? Ya abi ittirmeyin artık, gözünüzü seveyim ya. Neyse çekeyim ben de millet. Hop şöyle çektim. Oy oy oy, ana baba günü. Geçtim. Çek şunu. Güzel. Şunu çek. Çektim. Güzel. Geçtim. Bak bak hareketlere bak hareketlere. Soldaki kapı kırılan kapı. Evet. Söylediğim gibi şuradan güzel bir atlayış yaparsak geçeriz bu bölümü. Ki geçtik büyük ihtimal de önümden çekilirseniz çok müteşekkir olurum. Geçtim. Güzel. Ee, yüz otuz kişilik yer kaldı. yirmi, yirminci bir yerlere, öyle bir yerlerdeydim. Diğer part başlasın, geliyorum. Gençler geldim. Bu map gerçekten çok kanser bir map. Her an üstünüze bir şeyler yağabilir. Ben nefret ediyorum bu map'ten. Ki en öndeyim, bu güzel. Buradan zıpla, zıplayarak inmeniz size gerçekten hız kazandırır. Bunny gibi şöyle. Gördüğünüz gibi şuradan hop güzel. En öndeyim.
Ee, burayı temsil ediyorum. Kafama düşmezse of, arkama bayağı top geldi. Evet, geliyor, arkamdakilere yazık gerçekten. Şuradan ben birinciyim büyük ihtimal. Allah. Hayır, kafama düşecek. Ah ah kafam. Ah, geçtim. Ee, gördüğünüz gibi birinciyim. Selam. Gördüğünüz gibi birinciyim. Easy peasy. Ee, şimdi millet koşuyor. Of of yazık. Domates kafa. Şortu bence olmamış domatesin. on beş kişi. on altı bu giremeyecek. yüzde yüz giremeyecek. Ah be, yazık be. Evet, gelsin diğerleri, geliyorum. Evet, en güzel maplerden biri. Gerçekten çok güzel bir map. Ben çok seviyorum. Bundan sonra büyük ihtimal final olacak. Bayağı kişi elenmesi umuduyla. Şimdi burada da bir taktik var. Mesela arkadaşınız şurada durunca şuraya çıkabiliyorsunuz diye biliyorum. Yanlış mı? Tam emin değilim. Bir de böyle önde durarak ne, ne geleceğini tahmin edebiliyorsunuz. E yani milletten önce görüyorsunuz. Güzel taktiktir. Her zaman yaparım. Ne geliyor? Çekme. Bak bak hareketlere bak hareketlere. Düşürecek. Koş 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 koş. Aha, terse gittim, terse gittim, terse gittim. Tamam, geçtim. Yine ters. Çekilir misiniz arkadaşlar? Tuttum. Evet, açıkmış bura, tamam. Tuttum. Evet, hızlanmaya başladı. Burada tam zıplarken tutacaksınız birilerini. Mesela şu arkadaşı tuttum. Zıpladım. Evet, zar zor zıpladı. Tutamadım. Şunu tutacağım birini. Tuttum. Evet, arkadaşı düşürüyordum az daha. Şunu tuttum. Ah, biri bana vurdu. Şu, şunu tut, tuttum. Düşüyorum. Başaramıyorum. Tamam, başardım, güzel güzel. Tuttum. Şurada zıpla. Allah, vallahi öldüm. Ölmedim. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiyiz, iyiyiz. Oo, bu, bu, bu sıkıntı. Tamam, kurtuldum, güzel. Evet, bu en zorundan biri başlıyor. Tuttum şerefsizi. Zıpla lan. Oh, ölüyordum az daha. Hayır, hayır. Zıpla. Başaramadık abi vallahi. Son saniye düştüm. İnanılmaz. Son saniye düştüm. Evet, şimdi burada direkt koşun, hiç beklemeyin. Çünkü beklerseniz yani sıkıntı. Of, adamı bayağı arkaya çektim. Bak bak. Adam şerefsizliğine tuttu. Yaptığı cidden ayıp ve düşmedim, düşmedim, vallahi düşmedim. Bak arkamdan geliyor bu şerefsizin.
Güzel. Şimdi şuradan koş koş koş. Allah. Güzel boostladı. Koş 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 koş. Çekil çekil çekil. Şu arkadan geçeceğim ben. En güzel yer. Gördüğünüz gibi birinciliğe doğru oynuyorum. Çarpma. Of, çarpmadı. Çarpma çarpma. Tamam. Birinciliğe oynuyorum yine. Bolt Pilot. Aa, çekeyim de bari. Ben gitmezsem o da gelsin. Seni de çekeyim. Şerefsizlik değil mi? Tutacağım biri. Aa, yanlışlıkla geçtim ya. Adamı tutayım dedim. Lan. Burada kesinlikle millete güvenmeyin. yüzde yüz fake atanlar oluyor. Şimdi muz, karpuz. Şey, karpuz ne ya? Muz ve işte tamam üzüm. Muz, üzüm. Muz, üzüm, üzüm. Bu, bu ikisi de üzüm. Tamam, etrafım üzüm. Bak bak hareketlere bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Büyüdün de adam mı oldun? Hayırdır? Bak elleşme. Tamam, muzdayım ben. Ben muzdayım, tamam. Muzdayım ya, inanıyorum kendime bak. Gördüğünüz gibi. Çok yerlerde durmayın vallahi aşağı atarlar. Üzüm, kiraz, muz, portakal. Üzüm, kiraz, muz, portakal. Üzüm, kiraz, muz, portakal. Üzüm, kiraz, muz, portakal. Tamam. Üzüm, kiraz, muz, portakal. Üzüm, kiraz, muz, portakal. Tamam, hazırım. Ver üzüm, kiraz, muz, portakal. Üzüm, kiraz, muz, portakal. Bura. Abi yapmayın, yapmayın, yapmayın. Ben ben suri bonbon. Abi yapma. Aha tamam, sıkıntı yok. Ee, muz, portakal, kiraz. Muz, portakal, kiraz, elma. Muz, portakal, kiraz, elma. Muz, aa muz, kiraz, elma, port. Aa karıştı. Muz, kiraz, elma, portakal. Muz, kiraz, elma, portakal. Muz, kiraz, elma, portakal. Nere? Nere? Bura. Millet bura diyor. Vallahi buraymış. Millete güvenin, çok da güvenmeyin. Nasip de varsa o kadar. Ee, çok güzel, easy. Evet, geldik oyunun en kanser map'ine. Cidden bu aşırı kanser. Takımınız kötüyse arada sizin sizin takımınızdan sizi çekiyorlar böyle. Gördüğünüz gibi. Adamı bayağı geriye soktum da öndeyiz şu an. Çok iyi abi. İttirin ittirin. Ben takımı trollesem mi diye düşünüyorum. Ben milletin topunu keseceğim. Şerefsizlik değil mi? Şöyle gideyim önden, milletin topunu keseceğim. Şimdi şöyle gidelim. Sarı geliyor. Sarıyı keseceğim abi. Sarıyı kesin. Durdurun sarıyı. Durdurun sarıyı. Mavi. Maviyi de durdur. Mavi sarıyı durdur abi. Tamam, durdur. Durdur şerefsizlik. Bizim top gidiyor. Bizim top nerede? Tamam, bizimki gitti. Geri zekalılar, enayiler. Dur millet çekeyim bari, şerefsizlik değil mi? Çek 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 şerefsizleri. Evet, biz geçtik. Çok güzel abi. Takımım iyiydi. Şanslıydım. Vallahi billahi şanslıydım. Bu ikisi bakalım kapışacak. Mavi alır gibi duruyor. Bilemiyorum. Bok da çıkabilir. Ee, ma- ama mavi sıkıştı derken mavi bir atak geliyor. Maviyi kesiyorlar tabii ama bakalım. Mavi alacak gibi duruyor.
Mavi alacak gibi duruyor derken mavi götürüyor. Yokuşa girerse çıkarmaz, mavi aldı. Vallahi mavi aldı. Sarılar geçmiş olsun, geçmiş olsun. Mekanik center olsun abi. Güzel, güzel. Adım adım finale. Evet, geldik bir oyunun, bu oyunun diğer kanser map'ine. Son saniye çalınma mı dersin? Yani üç yüz metreden çalanlar mı dersin? Her şerefsiz burada. E, ne kanser, nefret. Ben buradayım. Şu anlık sıkıntı ne? Şuraya atlayabilir miyim? Çaldı büyük ihtimal. Çaldı. Tamam, ben geri alırım ondan. Sıkıntı yok. Ah. Vurmaya iyiydi. Aha. Kardeş. E kardeşim. Alayım ben onu. Teşekkürler. Oha. üç yüz metreden alma dediğim bu olay işte. Dünyanın en kanser olayı. Şunu alayım. Sağ ol. Ben gidiyorum. Beyler ellemeyin beni. Bak bak nereden çalıyor. Hareketlere bak. Şerefsiz. Ah, başaramadık. Kaç saniye? elli saniye var. Ben bununkini alırım bu arada. Hop, gördüğünüz gibi aldım, kaçıyorum. Derken adam nereden yakaladı? Verir misin? Ver lan. Ah. Abi çaldı vallahi. Şununkini alırım. Alayım onu. Ah, alamadım. Vallahi alamadım. Dur şimdi adam bulmam lazım. otuz saniye. Aha. Fırsat bu fırsat. Lan. Abi. Alamadım. Şurada adam var. Şunu almam lazım. Nerede lan? Aha siyah. Aha aldım. Bırak beni. Bırakın. on saniye. Gelme. Kabrime gelme. on, yedi, altı, beş geliyorlar mı? Gelmiyorlar. üç, iki, bir, easy. İşte bu. Vallahi geliyormuş arkamdan. on saniye olsa aldıydım. Çok iyi. Evet, geldik finale. <coughs> Pardon. Şimdi burada <clears throat> ben bir üstte kalsam iyi olur şimdilik. <coughs> Ya ne oluyor ya? Şurada koşalım, hiç durmayacağız abi. Bakalım adam geliyor. Vallahi geliyor. Evet, düşeceğim. Şu maviye düşmek istiyorum. Şöyle çok iyi. Her yerimde adam var. Mor atlayayım. Güzel. Abi adam ne yapıyorsun? <gasps> Hayır. Aa, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Şurada biraz koşmam lazım. Bu benim önümü kapamaya çalışıyor. Bize iki sensin kardeş. Tebrik ederim. Başarılarının devamını dilerim açıkçası. Şöyle zıpladık. Güzel.
Bırakın, gelme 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 kardeş. Neyse artık yapacağım bir şey yoktu. Şöyle gideyim. Bu oyunun taktiği de böyle zıplamak bu arada, bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, kolay yani aslında da bak önümü kesecek. Ben yine düşeceğim. Evet, düştüm. Şuradan kaçtım, tamam. Ben şu herifi şuradan giderim. Tamam. Çok iyi. Önümü kesmezse çok sevinirim. Tamam, biz bununla takılalım dostça. Bak bak. Hareketlere bak ama ayıp değil mi? Ee, burada adam var. Bu herifin önünü kesmem lazım. İkimiz de düşeceğiz. Bari şuraya düşeyim. Kurtul. Kurtuldum. Şuraya geç. İki kişi elenmiş. Yanımda adam var. Çok kötü. Şuradan. Tamam. Kurtuldum. Şöyle. Böyle. Böyle. Adam düştü. Tamam. Sıkıntı ne? Yalnız şurayı benim önce alıp o herifi elemem lazım. Tamam. Ben kendi alanımdayım. altı elemen var. üç kişi daha elendikten sonra iki ve bir ve bir kaldık şu an adamla. O mu ben mi bilmiyorum. Bakamıyorum. Şöyle. Düştüm. Kaybettim. Vallahi son saniye kaybettim. Adam helal olsun. Bordo bereli çıktı. Adam büyük ihtimal benim katmanımda bile değildi. Helal olsun, diyecek bir şey yok. Bu videodan da bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.